Arkadaşlar burası küçük sanayi. Küçük sanayiye gelmek isteyenler şuraya gelsinler. Şuraya gelsinler. Okuma arkadaşlar gördük. Şöyle yazacak. Merhaba arkadaşlar. İşte burası yeni mahalle. Buradan şöyle arabalar olacak. Şöyle göstereyim size. Şöyle arabalar olacak. Ve şuraya gelin derim ben size. Şöyle yazı yazıyor. Kapı mutfak yazıyor. Şurada gemiciler var. Oradan işte gelin derim. Şöyle uzun bir yolumuz var. Kepek yerleri falan böyle kırık yerler. Böyle gelirsiniz arkadaşlar siz. Sonra gelir görürsünüz. Bakın burada Öztürk Mobilya yazıyor. İçeriye baktığınız zaman zaten kapı kapalı olursa biz yokuzdur. Böyle. Öyle. Sonraki paylaşımda numarayı da paylaşayım.